Evet arkadaşlar, tekrardan ben, hepinize merhaba. Bugün kendi yaptığım parkur haritasını size göstereceğim. Bugün herkesin girebilmesi için e, başlangıç haritamız böyle. Lobby ismi Lobby Hard Parkur, normal dünyamız. Gördüğünüz gibi emeğimle harcadım. Bu çubuktan haberim yoktu zaten. Bu çubuk olmadan önce. Allah'tan arkadaş yardımcı oldu, yoksa yapamazdım. Burada gördüğünüz gibi yardımcımın ve benim ismim yazıyor. Burada da Lord of the Games'e abone olmanızı lütfen şiddetle öneriyorum. Lütfen abone olun. Burada burada birinci level olarak birinci level olarak buradan başlıyorsunuz ve bulutların üstünden parkur yapıp gidiyorsunuz gördüğünüz gibi. Sonra On the Sky adlı map'e geliyorsunuz. Burada set spawn point'imizi aldıktan sonra güzelce bir yürüme yapıyoruz. Aslında hatalar düzeltilmemişken hatalar düzeltilmemişken yapılıyor. Burada da zaten atlamalı yerlerimiz var. Buradan devam ediyorsunuz. Buradan merdivenli yerlerimiz var. Sonra buradan cam oyunumuz var gördüğünüz gibi. Bakın buraya atlıyorum ya. Buraya atladığımda direkt ölüyorsunuz. O yüzden dikkatli düşmeniz lazım. Ve son olarak da yandan duvarlardan yürüme. Sonra ardından buradan da set spawn point'inizi aldınız mı? Geliyoruz. Bu kapıların üzerinden yürüyoruz. Kapılardan yürüdükten sonra zindanlara giriyoruz. Hangisi doğru diye iki seçeneğiniz var. Buradan devam ediyorsunuz. Burada bir koridor var. Dikenlere değmemeniz lazım. Burada şaşırtmacalı bir yer var. Ona dikkat etmeniz lazım. Burada Spikes Jumper. Spikes Jumper var. Ve parkur yapmada biraz şey paslandığım için biraz zor geliyor artık. Artık zor geliyor. Burada üç bloklarımız var. Burada geçebilirsiniz artık. Burada da sularımız var. Suların üstünden atlaya atlaya gidecektiniz.
Böyle böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra buradan atlıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi seçme levellerimiz var. Bir dakika, hemen bir şey yapmam lazım. Tekrar geri döndüm. Buradan devam ediyorsunuz. iki üç sorudan oluşmakta biliyorsunuz ki. Buradan da bittiğinizi. Daha devamı gelecek bunun. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Bu arada parkurumuza gelip oynamak için Lobby Hard Parkuru yazsanız yeter dünyalar kısmı. Arkadaşlar bu parkur tanıtım videosu, bu parkur tanıtım videosunda gördüğünüz gibi dikkatli yapmanız lazım. Hard parkur diye girdim zaten. Buradan devam ediyor gördüğünüz gibi köprüler bilmem neler. Buradan devam etmeniz lazım. Burada öldüm. Hmm, güzel. Şuradan biraz şey yapsak mı ya? Hemen dikenler almamız lazım. Üstten gelebilirler diye. Tahta dikenler, taş dikenler de yapayım ben hemen. Çok daha yakışır. Arkadaşlar başka haritalarımız olacağı için tekrardan görüşürüz. Tekrardan sizinle başka parkur haritalarını yapmamı istiyorsanız yorumlara parkur yap veya başka modlar yapmamı istiyorsanız başka modlar yap diye diyebilirsiniz. Ve son olarak eğer parkurlarda şey yapabilirseniz, ne bileyim, böyle P V P alanı da yapmayı düşünüyorum. P V P alanı. P V P alanı derseniz de P V P alanı. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.